Tayfun, gözünü seveyim titiz kullanalım abi. Pisletmeyelim arabayı ya. Burcu, Burcu kafa açmasın be abi.
Sen merak etme kanka. Çok yaşa abi.
Çok yaşa abi.
Çok yaşa abi.
Çok yaşa abi.
Abi çok yaşa.
Ya Rabbi şükür abi.
Abi çok yaşa.
Çok yaşa abi.
Islak ıslak çıktık ya. Şifayı kapıyoruz tabii.
Bismillah. Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış? Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Amin, amin.
Abi, mümkünse öndeki arabayı kaybetmeyelim. Of, ben bir tuhaf oldum ya.
Kör oldum! Kör oldum!
Sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol.
Kör oldum!
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Görmüyorum!
Temiz bir telefondan bizim çocuğu ara. Abimin telefonu en son nerede sinyal veriyormuş bir baksın. Bulabiliyorsa da açık adresi alsın. Bak bu imzaları attıramazsak ağır sıkıntıya gireriz ona göre.
Tamam abi.
Şengüller Otomotiv. Kaskoda bir numara. Gelin kaskonuzu yenileyelim. Üstelik bir yılda ücretsiz.
Abiler, arkadaş iptal. Conta yaktı.
Mutfaktan kek aldıydı. Kek bozuk olmasın kardeş.
Ya hamurun bayatı da delikanlının aklını alır, aklını.
Eyvah polis.
Ne?
Polis, polis.
Beyler, bu normal bir trafik çevirmesi, sakin olalım.
Evraklar nerede?
Ya şurada güneşlikte. Şş, bana bak, alkol malkol almadın değil mi?
Yok yok.
Eyvallah.
Ekrem abi nasıl?
Ekrem abi? Ne Ekrem abi? Öyle abi.
Ne? E, bana bak, şişme mişme yok değil mi ha? Ha?
Yok abi, normal duruyor. Normal ölü yani. Usta şurada güneşliğin üstünde. Işığını aç abi, ışığını. Emniyet kemerleri tıkalı mı abi? Heh, dur. Aç abi ışığını. Heh, sakin ol abi. Aç abi camını, konuş. Sakin sakin konuş.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evrakları görebilir miyiz? Al onu, al, al. Al, al, yana al, yana al. Alkol aldık mı?
Aldım.
Bir üfleyelim lütfen. Çok yaşa amca.
Sen de gör memur bey.
Hayırlı akşamlar memur bey.
İyi geceler.
Yurt dışından geldi de yor yorgunu yatıyor.
Çok beyaz, hasta mı kendisi?
Yok, beyaz Rus'tur kendisi.
Ayrıca uçağa binmeyi de hiç sevmez.
Havaalanına bırakacağız. Misafirimiz de uzun yoldan geldi.
Alo? Kim? Ölmüş mü? Tamam, şimdi intikal edeceğiz.
Ne olmuş nereden?
Ya manyağın teki havalanında ağzıyla uçak çekmiş, paramparça olmuş herif ya.
Ne?
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok amına.
Hayrola abi, bir olay mı var?
Ya manyağın teki havalanında ağzıyla uçak çekmeye kalkmış. Bir kargo uçağı gelmiş, adama vurmuş, paramparça olmuş.
Of of of. Genç miymiş?
Olay yeri incelemeden arkadaşlar şimdi orada. Topluyorlar parçaları. Genç mi yaşlı mı göreceğiz.
Ya hadi toplan duvarları, bugün hepsi bana zimmet ya. Hadi çalıştır Ahmet. Çalıştır abi ya.
Vay be, Tunç ölmüş be.
Allah rahmet eylesin. Ölümlü dünya. Ee, fazla böbürlenmeyeceksin Özgür. Onu çekerim, bunu çekerim diye.
Hadi beklemeyelim.
Ulan Tunç ölmüş be.
Bu rahmetli de on beş günlük teneke peyniri gibi kokuyor ya. Koku vurdukça beynimi sulandırdı ya. Allah'ım şu işten bir kurtulsaydık hayırlısıyla ya.
Şahin Bey'de kolonya olacaktı. Üstüne biraz döküver, havayı kırar.
Doğru söylüyorsun abi.
Biraz da bana versene kardeş.
Ee,
Eyvallah.
Emrullah abi ister misin?
Sağ ol canım, ben almayayım.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum!
Kenara çek!
Allah'ım yanıyorum! Allah'ım! Allah'ım!
Arabayı duruyor kenara çek!
Allah'ım! Ulan yanıyorum! Yanıyorum!
Kenara çek!
Yanıyorum! Yanıyorum abi de! Yanıyorum! Yanıyorum Allah'ım! Abi de!
Vur sırtına vur sırtına!
Allah'ım yanıyorum! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum!
Vur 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 sırtına vur sırtına!
Yanıyorum! Yanıyorum! Allah'ım yanıyorum! Ulan yanıyorum lan! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum lan! Ulan! Ulan! Yanıyorum! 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 Yanıyorum!
Lan oğlum manyak mısın lan sen ha?
Yanıyorum!
Ha? Manyak mısın lan sen? Ne oldu lan?
Kolonya keskin çıktı abi. Ben ne yapayım?
Tayfun çekil. Tövbe yarabbi, amma yanlış ha. Beyler, gece vakti günaha girdik.
Ya Sabri abi mobese kamerası falan vardır. Allah'ınızı severseniz gidelim abi. Hadi abi. Hadi abiler. Hadi abiler.
Oo, eller eller havaya. Bir, iki, üç. Lay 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 lay. Yüklen yüklen lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Dur bakayım ben bir arayayım şunu. Ne yapıyormuş Özgür Hazretleri?
Ha, paranoya bağladı yine bizimki.
Elleri kaldır ama ayıp oluyor.
Abiler Allah'ınızı severseniz sessiz olun. Burcu arıyor. Gözünüzü seveyim. Gözünüzü seveyim, sessiz olun abi. Efendim canım.
Nasılsın aşkım?
İyiyim tatlım, ne yapıyorsun?
Neredesin Zeus?
Canım arkadaşlarla dürümcü değil. Sen daha yatmadın mı?
Hayır, oturuyoruz kızlarla, kaynatıyoruz.
Aa ne güzel. Hepsine selam söyle.
Bu saate kadar beni niye aramadınız Özgür Bey?
Ya şu Özgür Bey triplerinden kurtul be Burcu ya. Tatlım müsait değilim. Arkadaşlarla konuşuyoruz. Toplantı halindeyiz. Ararım ben seni.
Ne oldu? Arkadaşların yanında konuşamıyor musun benimle?
Yok konuşuyoruz konuşuyoruz da yani şu anda müsait değilim Burcu.
İyi tamam, rahatsız ettim ben, kapatıyorum.
Bir de bu çıktı ya. Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Tuhaf oldu Özgür Bey, ne yapıyor anlamadım.
Kafayı yedi dayı.
Beyler, beyler rahmetli indirelim. Bismillah. Bismillah, bismillah. Beyler, rahmetli gitgide ağır olmaya başladı.
Şişme yapıyor.
Bir an evvel defnetmek lazım. Bende bel fıtığı var. Daha fazla yürüyemem. Bu ne iş ya? Birine telefon gelir dur. Biri kolonya ile kendini yakmak ister dur. Biri ormana dalar. Çoluk çocuğun elinde oyuncak olduk Tayfun.
Abi ormandan sonrası deniz yani, istersen atıp kurtulalım.
Ne yaparsan yap ulan.
Sabri Bey, kız arkadaşım aradı, durmak zorundaydım yani, kusura bakmayın. Ayrıyeten içinde bulunduğumuz durumdan da ben de pek memnun değilim yani.
Sen ne diyorsun ya?
Yani diyorum ki gece gece iki ceset, altı adam acayip bir yerdeyiz yani.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Yavrum, sen kaç yaşındasın?
otuz dört yaşındayım, ne oldu ki?
Bak kardeşim, sen güzel bir kardeşe benziyorsun. Benim yaşım elli. Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak.
He? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek. Kız arkadaşının arabası pislenmesin diye bu galoşları giydirdin, yolda şıkır şıkır yürüyoruz. He? Biz ağzımızı açıp şikayet etmiyoruz da sen mi şikayet ediyorsun ha? Bak kardeşim, güzel kardeşim, canım kardeşim. Benimle bir daha sakın polemiğe girme.
Başka bir mevzudan şey yapıyor galiba.
Tamam, tamam, tamam. Bana bir sigara verin lan, beynim çatlıyor.
Vallahi bende de kalmadı galiba. Kalmamış.
Bende de yok dayı. Bende de yok.
Rahmetlinin cebine bakın, belki vardır.
Abi burada da kalmamış.